Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Mini Cooper'ı tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. 1.5 litre 116 beygir 270 Nm torka sahip motoru 0-100 km hızlanmasını 9.4 saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama 4 litrelik yakıt tüketimi var. Teker kısmından devam edelim. 205 55 16 lastikleri, 16 inçlik alüminyum alaşımlı jantları var. Siyah renkte jant, güzel bir tasarımı var. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Baş mesafesi de iyi bir baş mesafesi var. Koltuğun alçaklık ve yükseklik ayarı yapılabiliyor. O yüzden daha da aşağı indirebilirsiniz dilerseniz. Torpido kısmı küçük eşyalarınızı alabilecek aydınlatmalı bir torpidosu var. Kapı döşemesinde de çok küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Bir tane küçük şişeniz sığabilir. Kapı döşemesinde ve torpido kısmında kullanılan malzemeler yumuşak malzemeler. Hemen torpido kısmının alt tarafında piyano bilek kaplama bulunmakta. Bu kaplama detayları vites topuzunun olduğu alanda da mevcut. Aynı zamanda multimedyanın ekranının etrafında da bu kaplamalardan var. Güzel, devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Baş mesafesi olarak ön taraftaki gibi iyi bir mesafe var. Arka tarafta da diz mesafesi maalesef sınırlı. Hatta koltuğa temas ediyor dizlerim. Benim boyum 1.83. Benden uzunsanız daha da rahatsız edebilir. Arka taraftaki kapı döşemesindeki malzeme ön taraftaki gibi yumuşak malzeme. Kapı döşemesinin içine koyabileceğiniz eşya ön taraftaki olduğu gibi sınırlı eşyanızı koyabilirsiniz. Sadece orta tünel kısmında bir de bardağınızı koyabileceğiniz veya şişenizi koyabileceğiniz bir alan var. Bunun şöyle bir handikapı var. Üçüncü kişi uzun seyahatlerde buraya ayağını da koyamayacağı için açıkçası üçüncü kişi bu arabada uzun seyahat biraz sıkıntılı olabilir. Şaft tüneli de çok yüksek. Koltuk yapısı dik bir koltuk yapısı var arka tarafta. Bu da belki sizi rahatsız edebilir.
Kol tutamağın orada eşyanızı asabileceğiniz askı aparatı ve orta tarafta tavan kısmında da aydınlatma lambası bulunmakta. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. 278 litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın aydınlatma fonksiyonu da bulunmakta. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Arka camlar için çocuk kilidi, cam buton grubu, aynaları kontrol edebileceğimiz buton grubu. Hemen onların üst tarafında kapıları kilitleyebileceğimiz buton mevcut. Direksiyonun sol tarafında alt tarafta far anahtar grubu, otomatik far özelliği bulunmakta. Arka sis farı da mevcut. Hemen onların yan tarafında farların alçaklık ve yüksekliğini ayarlayabileceğimiz buton ve gösterge panelinin aydınlatmasını arttırıp azaltabileceğimiz buton mevcut. Direksiyon kısmından devam edelim. Sinyal kolunun üzerinde hemen bir buton var. O butona bastığınızda gösterge panelinin içerisinde sürüş bilgileriyle ilgili alanı değiştirebiliyorsunuz. Ortalama yakıt tüketim değerleri, ortalama hızınız, mevcuttaki hızı, motorun sıcaklık seviyesi ile ilgili bilgilendirmeler ve mevcut yakıtta ne kadar gidebileceğiniz bilgisi bu alanda değiştirebiliyorsunuz bu butonla. Hemen direksiyonun sol tarafında hız sabitleme ve hız limitleyicinin buton grubu bulunuyor. Sağ taraftaki buton ise gösterge saatinin içerisinde multimedyadaki değişiklikleri, eğer bir cihaz bağlıysa veya radyoda frekans değişikliği ve radyonun sesini arttırıp azaltma butonu mevcut. Telefon cevaplama ve sesli komut butonu da yine bu alana konumlandırılmış. Bunların ön tarafında silecek kolu, otomatik yağmur sensörü fonksiyonu da bulunmakta. Multimedya kısmından devam edelim. Mini Connect kısmında Mini Asistan, mobil cihazlarının yönetimi, menü uyarlaması. Buradan Mini Asistan'ı aktif veya pasif edebiliyoruz. Benim Minim kısmına girdiğimizde burada araç ayarları kısmı, aydınlatma, kapı ayarları, hız uyarısı, havalandırma gibi ayarları gerçekleştirebiliyoruz. Sistem ayarları, buradan mobil cihazları, eğer bağlı cihazlarınız varsa onları değiştirebilirsiniz. Dil seçenekleri, tarih, saat ayarları, birimler gibi ayarları bu alandan değiştirebiliyoruz. Araç durumu kısmında aracın herhangi bir arızası olup olmadığı veya servis bakım bilgileri, motor yağ seviyesi, lastik basınç gibi menülere bu alandan ulaşabiliyoruz. Lastik basınçları ile alakalı ölçümler bu alandan yapılıyor. Mesela herhangi bir arıza olup olmadığını kontrol edebiliyoruz bu alandan.
Bakım ihtiyacı ile ilgili ve bakım geçmişi ile alakalı bilgilendirme de bu alanda mevcut. Sürüş bilgileri kısmı, gösterge saatinin içerisinde bahsettiğim alanlara buradan da ulaşabiliyoruz. Burada birazcık grafiksel olarak da bilgilendirme yapıyor. Ortalama yakıt tüketimi, ortalama hız gibi bilgiler bu alanda mevcut. Mesajlar kısmı var. İletişim, yani telefon bağlıysa telefon bilgilerinizi ve medya kısmına bu alandan ulaşabiliyoruz. Multimedya'da gördüğünüz gibi aslında menünün rengine göre multimedyanın etrafındaki ışık da değişkenlik gösteriyor. Bu aynı zamanda iklimlendirici ile de bu görsellik değişebiliyor. Hemen onların alt kısmında iklimlendiricinin buton grubu var. Dijital çift bölmeli klima iklimlendiricisi bulunmakta. Onların alt kısmında start stop'u iptal edebileceğimiz buton. Anahtarsız çalıştırma fonksiyonu var. Onun start butonu ve onların yan tarafında da ESP, ESC'yi iptal edebileceğiniz buton mevcut. Bunların alt kısmında USB giriş yeri var. Bir de şöyle 12 voltluk bir priz giriş yeri var. Hemen onların arkasında iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alan ve demin aslında bahsettiğim vites değiştiricinin bulunduğu alanın arka tarafında multimedyayı yönlendiren joystick kısmı bulunmakta. Analog bir el freni var. Onun arka tarafında kol dayama, kol dayamanın küçük bir alanı var. Kol dayamanın alçaklık ve yüksekliği ayarlanabiliyor. Makyaj aynası mevcut. Aydınlatmalı bir makyaj aynası. Hemen onların yan tarafında iç aydınlatmalarla alakalı butonlar bulunmakta. Bir de SOS butonu bulunuyor. Bu butona bastığınızda o 112'ye haber veriyor. Tasarım olarak farklı bir tasarıma sahip Mini Cooper'lar. Bu araçta gayet güzel. Fonksiyonlar olarak da özellik olarak da iyi özellikleri var. Bugün sizlere çok güzel bir Mini Cooper tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.